Zeytinde rekor üretim artışı ihracata yansıdı. Türk zeytinyağı ihracatı yılın ilk üç ayında geçen yılın aynı dönemine göre neredeyse üç kat artarak iki yüz otuz iki milyon dolara ulaştı. İhracat artışında başı çeken sektör yıl sonu için hedef büyüttü.
İspanya ve İtalya'da kuraklık yüzünden zeytin rekoltesi yarı yarıya düştü. Türkiye'de ise rekor artışla üç milyon tona yaklaştı. Sofralık zeytin, zeytinyağı üretimi katlandı.
Bu yıl bizim yaklaşık yirmi yıl önceden koyduğumuz hedeflere bu yıl ulaştık. Ve Türkiye dört yüz yirmi bir bin ton zeytinyağı, yedi yüz otuz beş bin ton sofralık zeytin üreterek zeytinyağında dünya ikincisi oldu İspanya'nın ardından. Sofralık zeytinde de liderliğe yükseldi. Bu tabii ki kalıcı olması gerekir.
Altın sıvıdan elde edilen ihracat geliri de beklendiği gibi rekor düzeyde arttı. Yılın ilk üç aylık bölümünde geçen yılın tamamında elde edilen ihracat rakamına yaklaşıldı. Ocak-Mart döneminde iki yüz otuz iki milyon dolarlık gelir sağlandı.
İspanya normalde bir buçuk milyon ton zeytinyağı üretirken bu yıl altı yüz seksen bin ton gibi bir üretimde kaldı. Onlar için bir tabii büyük bir üzüntü kaynağı ama bizim ülkemiz için bir fırsat oldu. Bu ihracata yansıdı mesela. Türkiye son yani üç ayda yüzde iki yüz seksen sekiz oranında ihracatını arttırdı.
Zeytinyağı ihracatı iki bin yirmi ikide de bir önceki yıla göre yüzde dört yüz kırklık artışla elli dört milyon dolardan iki yüz doksan üç milyon dolara çıkmıştı. Benzer artış eğiliminin bu yılda sürdüğüne dikkat çeken sektör temsilcine göre beş yüz milyon dolarlık ihracat hedefi yıl bitmeden aşılacak.
Yemen'de barış